Bu konuda hani Mevlana olmak diye sürekli Hazreti Mevlana'dan örnekler veriliyor ya. Bakıyorsunuz insanlar kürsüye çıkıyorlar. Hazreti Mevlana şöyle müsamahakardı. Yunus Efendim böyle affediciydi. Ahmet Yesevi böyle birleştiriciydi. Hacı Bektaş Veli şöyle kalpleri telif etmişti diye nutuklar atıyorlar. Fakat Mevlana olmak kolay değil. Yunus Emre olmak kolay değil. O insanlar, Mevlana'lar, Yunus Emre'ler, Ahmet Yeseviler, Hacı Bektaş Veliler, onlar müsamaha insanlarıydı, sevgi insanlarıydı, şefkat insanlarıydı. Nefreti kalplerinden söküp atmışlardı. Mevlana'dan bahsettiğiniz aynı anda hakikaten size hakaret eden birilerine karşı kucak açabiliyor musunuz? Mevlana olmak böyle bir şey. Üzerinize gelenler karşısında yumuşak bir şekilde problemi halletmeye çalışıyor musunuz? Mevlana olmak böyle bir şey. Size karşı düşmanlık besleyen insanları bir süre sonra kendinize benzetebiliyor musunuz? Yapabiliyor musunuz bunu? İşte gerçek Mevlana'lık budur diyor hocaefendi. Biliyorsunuz Hoca Efendi'nin birkaç farklı sohbetinde anlattığı bir Mevlana kıssası var. Kaba softalardan birisi geliyor Hazreti Mevlana'nın karşısına ve sayıp dökmeye, hakaret etmeye başlıyor. Bir ayağım Müslümanlığın merkezinde, diğer ayağım 72 milletin içerisinde diyorsun sen. Nasıl bunu söyleyebilirsin diye höykürmeye başlıyor. Hazreti Mevlana'yı zındıklıkla suçluyor, Müslümanları saptırmakla suçluyor. Aleyhinde sözler söylüyor, sayıyor, döküyor. Hazreti Mevlana onun dediklerine hiç müdahale etmeden Allah'ın verdiği bir temkinle sükunet içerisinde onu dinliyor. Onun diyeceklerini dediğini ve başka sözünün kalmadığını görünce sözün bitti mi diye soruyor. Evet cevabını alınca da gayet yumuşak bir sözle sen de gel sana da bağrım açıktır diyor Hazreti Mevlana. Sen de gel sana da bağrım açıktır diyor. Şimdi yaşadığımız dönem itibariyle birileri diyelim ki huşunetle üzerinize geliyor. Sosyal medya üzerinden saldırılara geçiyor, itibar suikastlerine geçiyor. Birileri de sizden şunu bekliyor. Siz sustuğunuz anda zannediyorlar ki o bütün o ithamları kabul ediyorsunuz. Oysa bu bir Hazreti Mevlana tavrı. Bu bir Hazreti Mevlana tavrı. Üzerinize huşunetle gelen insanlara, huşunetle gelen insanlara kendi uslubunuzca, kendi duruşunuzu değiştirmeden cevap verebilmek. Sen de gel, sana da bağrım açık diyebilmek. İşte burası sözün bittiği nokta. Böyle bir durumda karşı tarafın olumsuz duyguları eriyip gider diye ümit ediyoruz. Ama öyle bir zaman içerisindeyiz ki özellikle böyle bir nefsi emmare ırmağı haline gelmiş olan Efendim insanların çok rahat, çok rahat hiç ölçüp biçmeden, başkalarına karşı saldırılara, aşağılamalara geçtiği sosyal medya üzerinden yapılan o saldırılara bakın. Birileri bunlara cevap vermediğinde hep herkes şöyle bakıyor. Açıklama yapılsın, açıklama yapılsın, niye açıklama yapmıyorsunuz diye. Oysa emin olun bu bir Hazreti Mevlana tavrıdır. Susmak. Kin ve nefretle cevap vermemek. Meseleyi sevgiyle, meseleyi şefkatle götürebilmek. Bizim yolumuz bu çünkü. Kendi karakterimiz bu çünkü. Muhataplar yumuşarlar ya da yumuşamazlar ama biz kendi karakterimizin gereğini sergilemek zorundayız. Eğer siz Mevlana ruhunu temsil etmeye odaklanmışsanız, size düşmanlık yapanlar bir kere, iki kere, üç kere, dört kere size zulüm ve haksızlık yapsalar bile mukabele görmediklerini, size mukabele göstermediğinizi görmek zorundalar. Bir süre sonra vazgeçerler ya da vazgeçmezler. Ama siz kendi karakterinizin gereğini sergilemiş olursunuz. Şimdi siz meseleleri bu şekilde yumuşaklık ve mülayemet yoluyla çözmek dururken ne diye kin ve nefretle cevap vermeye çalışacaksınız? Birileri kini ve nefreti elle düzeltmek, dille düzeltmek zannediyorlar. Ama emin olun bu bir radikalleşmek. Yani bir miktar böyle IŞİD tavrı bu. Bu bir Boko Haram tavrı. Bu efendim o radikal gruplara bakın. Onlar alıyorlar ellerine silahları, kendilerine göre zulmü ortadan kaldırmak için ortaya dökülüyorlar. Elle düzeltmeye kendilerine göre çalışıyorlar. Birileri klavyenin başına geçip ona saldırarak, buna itibar suikasti yaparak güya kendilerine göre kötülüğü ortadan kaldırmaya çalışıyorlar, dille müdahale ediyorlar. Kendilerine birisi cevap vermeyince de onları dilsiz şeytanlıkla suçluyorlar. Bu aynı çizgi, başka bir çizgi değil. Aynı çizgi. Fakat burada daha önce de farklı vesilelerle dile getirilen bir hususa açıklık getirmekte fayda mülahaza ediyorum. O da şudur. Biz kendimize ait haklardan vazgeçebiliriz ve bunları affedebiliriz. Fakat dinimize, diyanetimize, milli değerlerimize, bütün bunlara saldırılarda bulunanlara aynı tavrı sergileyemeyiz. Üstad ne diyor Risale-i Nur'da? Ben diyor hakkımı helal ettim bana zulmedenlere. Ama Kur'an'ın da bir hakkı var. Allah'ın da bir hakkı var. Var değil mi? Dinin bir hakkı var. Burada yapılması gereken şudur. Öncelikle bu kötülükleri yapan insanlara makul şekilde izahta bulunabilirsiniz. Hatalarını düzeltmeye çalışabilirsiniz.
Hala inat ediyorlarsa yine tekziplerde bulunursunuz. Yani gerekiyorsa hukuki yollara müracaat edersiniz. Tazminat davaları açarsınız diyor hocaefendi, gayet masumane ama hep bize adalet yolunu, hukuk yolunu göstererek. Ne yaparsınız? Adaletle meseleyi çözmeye çalışırsınız. Fakat bunları yaparken bile hep hukuk ve ahlakın çizdiği sınırlar içerisinde kalmaya çalışırsınız. Tekrar ediyorum, bütün bunları yaparken ahlakın ve hukukun sınırları içerisinde kalmaya dikkat edersiniz ve katiyen de centilmenlikten fedakarlıkta bulunmazsınız. Katiyen centilmenlikten fedakarlıkta bulunmazsınız. Bakın, Hikmet Çetinkaya vefat etti. Hoca Efendi'ye ne kadar çok hakaret yazıları yazmış olan birisidir. Ama hocaefendi ona karşı hep centilmence davrandı. Hep centilmence davrandı. En sonunda birileri Hizmet'e terörist denildiğinde hani ben bu kadar yazılar yazdım ama ben asla terörist demedim diyebildi. İnsanca davranmak, centilmence, fedakarlıklarda bulunmak. Bunlar öyle dilsiz şeytan haline gelmek değil. Bunlar Müslüman ahlakı. Bir kısım tavzih, tasih, tekziplerde bulunurken bile sözlerimizle, davranışlarımızla, bakışlarımızla ve ifade tarzımızla ne yapmak? Kendi karakterimizin gereğini yerine getirmek, olumlu mesajlar vermek. Kendi karakterimizden taviz vermemek diyor bunu hocaefendi. Söyleyeceklerimizi şeytanın fısıltıları olarak söylememek, Cibril-i Emin ses tonuyla, sesiyle, soluyla söylemek söyleyeceklerimizi. Başkalarının zulüm ve saldırıları kendi karakterlerinin gereği. Hocaefendi bize bir şey öğretti değil mi? Sesinizi değil sözünüzü yükseltin. Böyle öğretti bize hocaefendi. Reaksiyoner değil aksiyoner olun, bunu öğretti. Dolayısıyla biz ne yaparız? Kendi karakterimizin gereğiyle Cibril-i Emin'in ses ve soluğuyla dile getirmeye çalışırız söylemek istediğimiz şeyleri. Söyleyeceğimiz sözleri şeytanın fısıltıları halinde söylememek lazım. Başkalarının zulüm ve saldırıları kendi karakterlerini gösterir. Bu durum kendisini İslami düşünceye ve evrensel insani değerlere bağlayan insanları kendi karakterlerinin gereğini yapmaktan alıkoymamalı.
Kimiz biz? Kendimizi İslami düşünceye ve insani, evrensel insani değerlere bağlayan insanlarız. Öyle olmaya çalışıyoruz. Evrensel insani değerler, İslami düşünce. Dolayısıyla başkaları kendi karakterlerinin gereğini yerine getirebilirler ama biz kendi karakterimizin gereğini yerine getirmek ve kendi üslubumuzdan uzaklaşmamak zorundayız.